Arkadaşlar Tung Tung Sahur'a bakın. Ne yapıyor? Ne oluyor lan? Arkadaşlar herkese merhaba. Sizler arkadaşlar bugün sizlerle arkadaşlar Tung Tung Sahur'un arkadaşlar videolarını seyredeceğiz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki Tung Tung Sahur arkadaşlar aynı zamanda kötü ama aynı zamanda iyi birisi. Ve şimdi sizlerle arkadaşlar Tung Tung Sahur'un arkadaşlar videosunu açacağız ve hepsini izleyeceğiz arkadaşlar teker teker. O yüzden kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar lanetli video, lanetli bir yollamıştım ya, lanetli video. Belki o lanetli videodan bir tane daha yapabilirim ama sonra Tung Tung Sahur'a özel. Sonic X'e de özel yapmamı istiyorsanız like atın. Abone olun. Aa, buram acıdı ya. Arkadaşlar ben YouTube'dan arkadaşlar videosunu açacağım. Bakın şu an açıyorum. Tung Tung Sahur'un videosunu. Arkadaşlar bakın yazıyorum. Tung Hı? Evet arkadaşlar, Tung Tung Sahur. Evet arkadaşlar. Yani, heh. Evet arkadaşlar. Tung Tung Sahur. Tung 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 Sahur, evet. Arkadaşlar bakın açıyorum. Heh, evet arkadaşlar, şu an videosunu açtım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tung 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 Sahur. Heh. Ya reklam var. Neyse reklam. Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an açtım bakın. Şu an arkadaşlar açtım. Bakın arkadaşlar şu an açtım ben. Şu an izliyoruz arkadaşlar. Evet. Şu an izliyoruz. Evet arkadaşlar. Daha şöyle. Heh, evet arkadaşlar şu an böyle izliyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, Tung Tung Sahur. Bakın. Şu an arkadaşlar. Aha, Tung Tung Sahur. Arkadaşlar Tung Tung Sahur. Nereye gidiyor? Aha. Yok. Yok arkadaşlar, şu an yok.
Aa, Tung Tung Sahur şey izbana binecek. <laughs> Tren. Kayboldu. Hayır hayır. Hayır. Hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Kaç kaç kaç. Hayır kaç arkadaşlar. Hayır. Hey, bir şey olmadı. Aa, izbana biniyor. Arkadaşlar izbana biniyor. Aa, bu şeyi bakın. Hayır. Şey attı, o sarı bir şey attı oraya. Tung Tung Sahur. Aha. Arkadaşlar hayır hayır, koşuyor koşuyor. Aa, hayır. Kırıyor kırıyor. Arkadaşlar şu an kırıyor. Hayır hayır hayır. Hayır arkadaşlar, şu an kırıyor. Hayır, vuracak vuracak. Arkadaşlar şu an vuracak bakın. Şu an vuracak. Ay, arkadaşlar şu an vurdu bakın. Aa. Burası neresi? Aa, bakın bu şey var ya, Trallalero, Tralalero. Evet arkadaşlar, bu Tralalero. O böyle köpek balığı, onunla alakalı videolar da çekeceğim. Orada onun drone kamerasını yakalayacağım ben bir şekilde. Uzakta bir yerde. Ay koşuyor koşuyor. Koşuyor şu an. Şu an koşuyor arkadaşlar, koşuyor. Şu an koşuyor. Hayır, koşuyor koşuyor. Aa, bu Sonic'in oyunu arkadaşlar. Bakın Sonic'in. Evet, Sonic'in oyunu. Şu an arkadaşlar ekranda oynuyor videosu. Koşuyor koşuyor bakın koşuyor. Şu an koşuyor arkadaşlar. Aha, hayır. Arkadaşlar meteor düşüyor. Yani ona benzer bir şey. Hayır, yaklaştı yaklaştı. Arkadaşlar şu an yaklaştı. Tung Tung Sahur söylüyor. Şimdi ne olacak? Aa, arkadaşlar siz bu halkaları biliyor musunuz? Bakın bu halkaları. Bakın bakın arkadaşlar şu halkalar. Evet. Sonic'in oyunu bu. Evet arkadaşlar. Hayır hayır. Arkadaşlar şu an denizden çıktı. Evet arkadaşlar şu an denizden çıktı.
Koşuyor koşuyor arkadaşlar, şu an koşuyor. Aha arkadaşlar yakalayacak onu, yakalayacak. Yakalayacak arkadaşlar. Hayır koşuyor koşuyor. Aha. Aha boğuldu boğuldu. Arkadaşlar boğuldu şu an. Şu an boğuluyor. Aha uçan şey var ya, uçan şey, o uçak, uçaraterello. Bilmiyorum adı neyse artık. Uçak şey var ya. Hayır hayır hayır, dum dum. Vuracak vuracak şimdi arkadaşlar, vuracak vuracak. Hayır hayır geriye sür. Of ya. Aha vurdu ona. Hayır koşuyor koşuyor arkadaşlar, koşuyor. Koşuyor. Koşuyor koşuyor. Şu an koşuyor. Koşuyor şu an. Hızlandı. Hızlandı. Şu an koşuyor arkadaşlar, koşuyor. Aha. Şey o teller var ya, o üstündeki teller. İşte onlar elektrik. Hayır. Kırdı onu. Arkadaşlar inşallah yakalamaz. Bakın şu an koşuyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu an bakın böyle vuruyor. Aha. Arkadaşlar bakın böyle vuruyor. Aha. Burası neresi? Aha Tung Tung Sahur. Sinemaya mı gelmişler? İzleyecekler. Aha film izliyorlar. Şu an arkadaşlar filmi izliyorlar.
Aa, kendi filmlerini izliyorlar. Ayrıca uçacak buraya arkadaşlar, uçacak. Ha, ulan biz burayı izlemiştik arkadaşlar. Burayı izlemiştik. Evet arkadaşlar, biz burayı izlemiştik. Hatta bakın şimdi ona vuracak bir tane. Aa, vurdu ona. Neyse arkadaşlar, şimdi kapatalım, neyse. Daha da izlemeyeceğim, korktum ben. Ya ben şimdi böyle arkadaşlar biraz uyuyacağım ya. Hı? Ayak sesleri. Ayak sesleri var. Bir dakika, ayak sesleri var. Bir dakika ya. Ayak sesleri var. Hı? Kapı açılmıyor. Arkadaşlar şu an kapı açılmıyor. Kapı niye açılmıyor ya? Kapı kendi kendine açıldı. Arkadaşlar şu an kapı kendi kendine açıldı. Tung tung sahur. Tung tung sahur ne yapıyor? Arkadaşlar şu an bakıyor böyle. Ne yapacak bana? Bir şey yapma bu. Neyse. Bir tane soppa var ama nerede? Bir zoppa yok ki arkadaşlar. Bir tane zoppa var değil mi? Bir dakika. Heh. Şu yastığı alacağım arkadaşlar. Yastığı bir tane. Hı? Nerede bu? Arkadaşlar nerede bu? Arkadaşlar şu an yerde. <laughs> Arkadaşlar boyuna bakın hele. Bana zarar verecek. Arkadaşlar şu an Tung Tung Sahur büyüyor. Bakın zarar verecek. Hayır.